Herkese selam arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine güzel bir gameplay'den. Bir tane değil de iki tane kardeşim. Tamam, videoda giriş yoktu dedim, güzel bir giriş ayarladım kardeşim. Ve sizlere de arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ee, şimdi hızlı bir şekilde e, maçımıza geçeceğiz fazla uzatmadan ama arkadaşlar. Yani yorumlarda yazanlar gördüm kardeşim. Ya bak e, kutu açılım videosunda demiştim arkadaşlar, yeni uyandım konuşmayabilirim falan da ama ben gerçekten de konuşamıyorum. Ve arkadaşlar bu arada yani kitap e, alacağım kendime. Yani yorumlara yazın hangi kitap olabilir konuşmamı geliştirmem için. Yani onları bir yazın kardeşim. Ona göre bir halledelim. Onu bir halledelim arkadaşlar. Ee, onu bir yazın öncelikle. İkinci olarak da şey e, bir like atıp bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Cidden e, geçen şeye bakmıştım. Zaten videoda demiştim. Yani abone olan kullanıcılar, izleyenlerin yüzde altmışı abone değil ya da yüzde yetmişi. Yani cidden bu çok e, yüksek bir oran. Onu bir düşürelim arkadaşlar cidden, yani şu an izleyenler varsa, abone olursa ya da like atarsa, bildirimleri açarsa beni çok mutlu edersiniz. Zaten biliyorsunuz yorumlara elimden geldiği kadar bakmaya çalışıyorum. O zaman hızlı bir şekilde fazla uzatmadan maçımıza geçiyorum diyorum o zaman. Let's go.
Kanka çok adam geliyor orada. Lan biri paraşüt açtı. Sasuke.
Harbi.
Oğlum biri paraşüt açtı lan, yemin ediyorum.
Ah lan.
Ananı avradını. Oğlum üzülme lan.
Aa, bana şey diyor büyük ihtimal.
<laughs>
Geri beni havada vur bekle. Nerede açtın oğlum, görünmüyor bile.
Kanka çok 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 üstte, çok üstte, çok üstte.
Lan ben nereye atladım? Harbi görünmüyor, bekle bakacağım.
Gözünmüyor, çok üstte açtı direkt attı.
Gözünmüyor ne? Vallahi göremiyorum.
Ben de göremiyorum, sal o zaman.
Bulutların arasına girmiştir o şimdi.
Geliyor sana.
Bir tane gitti oradan. Gel direkt saldıralım.
Bir dakika. sekiz x'i
Arabaya gitsene arabaya. Aldım sekiz x var bende.
arabada şu tamam bir.
Kar doksan sekiz var mı? Ben arıyorum, sen git.
Hemen kardeşim ileride. Tam buggy var, hemen onu alıyorum. Aha.
Adam var.
Arabayı alıp geliyorum.
Bot bot. Can daha az kan vardı, o da büyük ihtimalle bot. Dediklerimi uygula. Tamam arkadaşlar. Şimdi görüşte atladık. <clears throat> Sadece bir adam geldi. Şimdi dedim atlamışken, lootumuzu yapmışken gidelim. Ee, direkt saldıralım. Direkt ölümüne saldırıyoruz şu an.
Direkt Pochinki'ye gidelim abi.
Bakalım neler olacak. Ee, hadi let's go diyorum o zaman. Gidelim. Yeni güncelleme ne zaman geliyor? Aa buggy geliyor, buggy geliyor.
Buggy buggy geliyor. Gel kardeşim. Çok iyisin lan.
Çok iyi.
Dur.
Lan git.
Onun kili gelir şimdi. Önümüzdeki bir çıkalım.
Go. Bunlar Pochinki'den mi kaçıyordu? Oğlum.
Yok oradan gelmedi ama biz yine bakalım.
Çünkü gitmemiz lazım ya. Buradan geçiyordu. yüzde yüz adam vardır benim.
üç x olmamasına rağmen bence de atlamışlardır ya.
Evet oyna oyna oyna. Şeyde galiba burada. Burası terası terası.
Watch out!
Ses yok.
Var mı?
Go gidelim. Kill çaldık. Ses yapın be, killinizi çaldık. Burada vardı oğlum yani oradan.
Kardeşim.
Ha buraya adam atlamış ha.
Atlamış da nerede bunlar?
İşte o sıkıntı.
Burada bir yerde, nerede bu ya?
Tepe kilise olabilir.
Yok ya.
Kaldırma da boş. Ha burada.
Dur dur geliyorum.
Burası burası.
Watch out!
Aşağı atladım.
Ben aşağı oynarsam o bana baksa.
Aşağı atladım.
Çok iyisin.
Soldaki gitti.
Önümde önümde.
Geliyorum.
Abinin arkasında.
Watch out!
Üst kata çıktı.
Molotof verebilirim.
Ya ben direkt oynayacağım, ne molotofu.
Ah ulan.
Loot yokmuş lan adamın. Acaba yeni mi atladı?
Olabilir. Biz buradan geçerken hiç ses de almadık.
Ya bence vermiyorlar çünkü bu da vermedi işte.
Evet.
Bak loot'unu da atladı. Go gidek. Rozhok var.
Şurada bir araba durmuş.
Rozhok'ta bir tane değil üç tane araba durmuş. Oyna direkt.
Ay.
Bas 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 bas.
Abi
Bekle. Bomba gelebilir.
sen oradasın, ben buradayım. Çok iyisin.
Tamam. Çok geri.
Su basıyorum, su basıyorum. Helal. Çok iyisin be.
Oğlum pozisyonumuz çok kötüydü lan.
Bunlar nasıl bir anda duvardan çıktılar ama.
Oğlum kaç kişi bile yani bir iki tane olsa tamam.
<laughs> Korktum valla.
Üç tane adam çıktı. Benim jiroskop yetmedi, el yardımıyla çevirmeye başladım.
<laughs>
I got supplies.
Yine bir iki hasar verdim de. Var mı bunlarda bir sniper?
Hiç bak ya, görmedim.
Şuna da bakayım, direkt gidelim. Go.
Boğaz'da mı gitsek bununla mıydı?
Go go, rahat ol, buna git. Aha duydun.
Ah.
Eee harbi ev.
Neredeydi acaba?
Kırmızı ev olabilir. Sal uzaklaş. Geç bir daha. Sıktı sıktı sıkmadı gidelim. Buradan sıkmadı oğlum. Var ya mal mal.
Ya.
Boş ver boş ver git.
Yok yok ya, hiç demem.
Abi görüyorsunuz mu oyuncuları ya? Bak bu alan kapansın.
Ben buggy'ye geçmeyi düşünüyorum. Hop. İçeri gir içeri. Bomba atıyorum bir tane.
At at. Bana atma geçenki gibi yanlışlıkla da.
Da yetişmiyor bomba. altı tane bombam var, bekle. Bir
<gasps> Hazır mısın? Ben gireceğim.
tane daha atayım, geliyorum. Aldım ben.
Yok iyi. Tamam. Arabaya direkt gidelim.
Ver.
Alan kapanana kadar böyle oynayak.
Arabanın arka lastiği yok. Neyse bu Oğaz'daydı.
Benimki ne?
Aynen öyle.
Nasıl patlattı lan onu? Aa, adam var.
Adam var.
Nasıl olabilir lan bu?
Ne? Nereden biri geliyor?
Oyuncu.
Oğlum.
Tamam.
Üst iki bu arada.
Üstteki ne yapıyor?
Yanlış eğer duymadıysam.
Ben de ben de bu arada. <clears throat> İki olabilir.
Oğlum çok pusuyorlar. Ses yok.
İkinci katta değil mi?
Galiba.
Lan. Kötü bir tane bomba attım. Bir tanesi satıp alacağım.
Hayda biz nasıl yapacağız bunu?
Oğlum üst kata çıkıp direkt rahat vururuz.
Bekle. Helal.
Tekmiş. Ha araba.
Bas. Durdu. Ben atlamadım ha. Haberin olsun. Çekme. Helal.
Var ya şu an bir korkmuştur.
Hmm. Direkt geldiği gibi üstüne atladık mı?
Go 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 go. Direkt ben hazırım.
Hadi.
Al bunun ağzını.
İki araba mı yapacağız?
Yo al işte gidelim bunun üstü açık. Ev var galiba terasta. Oyna oyna.
Var mı?
Bilmiyorum galiba. Devam.
Ses yok da karşıdaki ev alacağım.
Buggy durmuş daha da. Geliyor mu?
Süper.
Geliyormuş lan. Bu evler olabilir. Yokmuş. Devam. Ya olsa da büyük ihtimal ses vermiyorlar ya. Gram vermiyorlar. Bir gram.
Aynen aynen. Full win oynuyorlar ya.
Bak bir gram ses verseler duymasak bile haritada çıkıyor. Ben arada haritaya bakıyorum böyle. Kırmızı işaret var mı yok mu?
Ha, ayak izi çıkıyor değil mi?
Ay böyle bir tek ses verse bile. Ama işte şu, yok o da onu da vermiyorlar. Aa motor durmuş. Soldaki terası da.
Nerede?
Şura.
Watch out!
Uzaktaki.
<laughs> Sıkıntı yok kanka.
Oho.
Oy hareketi kes.
Yargıç ya. TikTok'luk tamam mı? Aynen.
Gerçekten tam TikTok'luk.
Proxy TikTok çıktı. Var mı kimse? Vardır bu arada. Bak görüyor musun? Yeni gelmiş.
Ben geleceğim. Aa.
Aa ayak sesi bak gördün. Bunu demeye çalışıyorum geçen.
Verdiler.
Demin.
Balkonda.
Ah lan. Bekle bekle bekle.
Molotov ver. Ben şu önden çıkayım dur. Lan! Oğlum ya. Karı var orada.
Gel. Ne? Lan nasıl karı?
Karı var.
Harbi.
De benzinimiz yok.
Bir dedim tepesine git. Dolu olabilir haberin olsun. Aa bak gördün. Abi var ya oyunu okuyorum ya.
Evet, hile mi? Ha bu.
Çok yedi.
Sende. Versin.
Finish'tek. Dur finish'tek. Dikkat et.
Aldın onu sende.
Oğlum M G'si var. Devam.
M G S olsa ne olur be?
Güzel vuruş yapalım ya. Düş bakayım bir yerlerden. Sağ yap. Yani burayı dolaştım bence. Hı.
<laughs> Kanka dur.
Yap. Sağ yap.
Ha bak bu evde adam olabilir.
Ya bu ne o?
Var.
Git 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 git. Aynen.
Gerçi biri yerde yatıyor, biri ağaçta.
Lan niye ölmüyorsun?
Bekle. Support me. Vurursa vur direkt.
Oynuyorum.
Bekle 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 bekle. Lan niye ölmüyorsun sen?
Lan. Lan. Son bir. Bunların bagisini alalım.
Bunda bir A V M çıkar mı? Yok. Mini ile A U kullanıyor. Ha evde. Eve doğru koşuyor. Bak yere yattı. Bak bak bak.
Oğlum adam mermi atamıyor ya dayı.
Oğlum.
Helal lan.
Nasıl mal ettim adam.
<laughs> Helal lan.
<laughs> Harbi mal oldu yemin ederim. Oğlum Kar doksan sekiz nasıl ya, normal fight gelse aslında tuttururdum da adam şöyle joystick yapıyor seninle.
<laughs> Joystick yapıyordu. Yani.
Ha seninle birlikte. Olsun olsun arkadaşlar, ee, yani farkındayım bir tık e, soğuk bir maç geçti, fazla iyi değildi ama winimizi çektik. Killimiz de güzel ama e, güzel fight geçmedi. Sadece arabayla adam aradık. E, olsun arkadaşlar. Ne yapacağız? Ya diğer maça gideceğiz ya da video bitecek bilmiyorum ama let's go. Tamam arkadaşlar Yasnaya'dan geçiyor.
Çok takım var bu arada.
E, çok güzel, çok mutluyuz yani şu an. Gelenler de çok var.
Çok fazla takım var.
Tamam tamam anlıyorum seni, evet. Aa, Scar. Scar. İnşallah Scar, anladın.
A K buldum.
Hani tamam. Altında adam mı var, bana infola.
Benim var.
Kaç kişi?
Altında bir var. Yan binada bir var.
Ne yapıyorlar?
Yok, yan binam iki, altında bir.
Tamam anladım. Anlaşıldı kom. Oynadım.
Sıkıntı yok, burası bende. Ha, bombalıyorlar. Gelecek esas gerek evet.
Finish it. Bir enerji var mı?
Ay, daha yeni bastım.
Çatı mı vardı, bana böyle geldi. Var var.
Karşı mı hala?
Atladı.
Bir geliyorum bekle be.
Oğlum biz ses kasıyoruz lan bu oyunda.
Ben bir çatıya çıktım.
Git basıyorum. Canımı fulluyorum, direkt geliyorum. Bana bakayım on saniye ver. Say bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tam on saniye var ya.
E-sporcu geliyor. E-sporcu geliyor.
Finish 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 finish.
Lan. Bir banyoda.
Aa ban yedi lan. Kroxy dün rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Ban yediğini gördüm.
Bu ne?
Yemin ederim.
Benim mi?
Evet.
Ah ulan. Belki öyle. Lan dur yavaş yavaş.
Go.
Helal be.
Papula.
Ha, üç x bıraktım. sekiz x de bıraktım. Bize karakol sıkıyordu bu arada.
<clears throat> Harbi o karakola var ya gram yaklaşmayacağım ha.
Buraya rushlarken. Hı hı.
Harbi arkadaşlar yani cidden oradan korkuyorum ben.
Çok sıkıntı oraya oynamak.
Çok bekliyorlar. Yalan yok yani. Bekliyorlar, korkuyoruz biz de. Gidelim gel. Oğlum bu oyunda harbi bekleyenlerden korkacaksın.
Sağda sıkanlar var.
Ha İlker su kaç tane İlker suyun var? Hiç mi yok?
Bende yok. Anlamadım.
Tamam gel bana. Patlat be Crocs'u bir tane. Bir türkü.
Kanka Türk'ü patlatın da buraya koymayacaksınız değil mi?
Yok koymayacağız. Sen patlat, adamlara yaraşlıyoruz hadi.
Vazgeçemem.
Mike. Tamam. Tamam anlat devam.
Molotov diyorum be.
İlker su için bitir finishlik mi?
Kale var, hayatta girilmez. Helal.
Hani girilmiyordu abicim?
Oğlum helal lan sana.
Oo, Scar'ın güzelmiş ya.
Aa, eyvallah eyvallah. Zaten yeni lan.
Lan. Hayır.
İçeri girdi galiba. Şundan benim dört alayım da bir.
Kerecik be. Support me.
Merdivene doğru geliyor. Balkona doğru geçti. Aynen.
Aşağı katta. Senin hayatını var ya.
Ya kaçma be.
Yumrukta bunu.
Hı,
Geliyor. Gel Tokilere var.
Sağdan da geliyor. Kırmızı evin oradan.
Beş tane para var, al kendine bir eklenti al. Ya da boş yere hiçbir şey alma kendine. Bir şey lazım mı sana? Ne lazım?
Kanka niye öyle diyorsun ya? Neyse dur. Bir tane bomba alayım bari dur. Aldım hadi.
Nereden sıkıyor lan bunlar?
Bu bina.
Gel. Ee, şu an hazır olmamız lazım.
Bir dakika şuna basayım bir. Pusuyorlar bu arada. Bombalayıp gelelim.
Bombam varsa at.
Kesin patlayacak dur.
Öldüreceğim ya. Aha konuşuyor. Arabik.
Aa baydım baydım.
Lan camper. Bas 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 bas. Geliyoruz. Donduru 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 donduru.
Solda baydım.
İyi.
Hadi bakayım.
Yallah lobi yallah. Konuşuyor da. Birisinin ses almıştım ben.
Bunlar karşıda fight ediyorlardı.
Karşı karşı var ya, bekleyeyim, benim dördü ondan alacağım ben.
Çok gaza geldim bu setle ya.
Ben atlıyorum açıktan, belki vurur. Aa orada, tamam tamam orada. Sola bak sen, ben önümüze bakacağım direkt. Tamam şimdi iki olduklarını öğrendik.
Git basmam lazım.
Bas kitini.
Sol gelirse öldük bu arada Sasuke sol.
Ne sol yok ki oğlum. Hazır mısın?
Bomba varsa bir tane versene, kesin patlatacağım.
Yok yok.
Var mı?
Go.
Peki.
Şimdi sağdaki o da bende, soldakiler sende, tamam mı?
Bekle.
Hazır ol.
Tamam.
Soldaki sende, sağdaki bende.
Çok iyisin be. Aşağıdan biri geliyor. Bas canını, süpersin.
Bot ya büyük ihtimal.
Bakayım binaya girse anlarız.
Tutarım seni, tutarım. Oo. Gel lootunu da yap. Tamam şimdi M yirmi dörde geçme vakti geldi. Şunu at, şunu at. Ölseydik ağlayacaktım ha.
Ölmez kankam sen var.
Oh.
<laughs> Yani ben çok vurdum ama.
Ne sıkıntı yok ya. Araba lazım. Araba lazım, araba. Gidelim alana doğru koşak.
Araba yoldan bakayım.
Hı.
Burada adam olabilir.
Aha McLaren.
Aa bak bunlar burayı kapatmış.
Da gel. Aha arabada oturuyor.
Ses ses verin.
Tamam görmemiş gibi yap, görmemiş gibi yap.
Ne? Tamam. Kanka ben arabaya alıp gidiyorum. Ah be adam vuruyor.
Ulan adam.
Lan ne oluyor?
Aa gösteriyorum, bekle, pikleme pikleme. Yorma lan, yorma. Yorma da yorma.
Görmüyor görmüyor.
Yorma da göstersin. Hadi.
İçeriden bak istiyorsan. Bana ince pik atıyor.
Hadi pick me. Hadi. Ya dayı.
Ben bomba atayım kanka.
Araba arabaya al, arabaya hazırla, arabaya hazır. Farklı takım geldi galiba.
Senin tarafa çıkıyor. Ben şu an biraz korktuğunu düşünüyorum bu adamın.
Proxy. Yargıç Proxy mu be?
Ya geç karım.
Ben mallık yapıyorum ha.
Dedi, dedi mi M dört?
Bilmiyorum, olabilir. Gidek. Ben niye bu kadar kötü oynamaya başladım? Uykum geldi galiba. Gidek.
Kanka Allah.
Git git markete git, markete git, markete git.
Ya, ya şeytan konuşmasın. Aha!
Aa ayak sesi.
Allah.
Bekle.
Diğer binada. İki, ikiler sesi iki veya üç.
Harbi.
Evet evet.
İzle nasıl alacağım.
Bombalıyorum.
Ne oluyor oğlum? Ya.
Bir tane bomba attım dayı.
Nerede bunlar?
Aa, can basıyor sadece. Aa bunlar altında daha var.
Gördün mü ne yapıyor?
Deli taklidi ya, arkadaşını bitirmeyeyim diye. Arkada kaldırıyor.
Bayıldı diye bıraktım ha. Ya malımız oğlum bunlar.
Helal. M iki yüz var ya, kesmedi ya, mermi kesmedi. Benim var ya bir de bir saat finishlemek için uğraştı ya.
Oğlum o M iki yüz'e tam mermi kesilmez ya. M iki yüz niye almış bunlar? Allah Allah. Üç çanta yok mu ya buralarda?
Bende olması lazım.
Oğlum yeter, eşya alma lan. Bir tane bomba at. Bir tane sis at. Şuradan bir ilker suyu al artık. Tamam ben hazırım. Devam arkadaşlar. Croxy'yi kaybettik ama tek başıma win alacağımı düşünüyorum. Oo alana baksana. Kaldırım yerinden sıkıyorlar. Oo A V M'si var. Aha. Bir takım.
Helal. Biri daha var üstünde.
Evet.
D B S'i var.
D B S var ya.
Sakin ol.
Oh be.
Helal.
Tüm oynadığım oyunda bu kadar korkmamıştım ha. D B S o kadar sıkıntı ki.
Ya her türlü yakın mesafe tek atıyor ya.
Her türlü ne yaparsan yap. Kaskını on seviye olsun atar. M G var. Şimdi M G alsam mı? Bir Groza iyi ya.
Burada daha iyi ya.
Yok daha iyi değil. Ama şu an şu ana göre bence Groza daha mantıklı.
Aynen ben de onu söylemeye çalıştım.
Kaç kişi lan bunlar? Tamam. Devam. Alan kapansın ona göre oynayayım.
Ha, pardon pardon.
Sıkıntılı bir alan. Tek takım olsa tamam da şimdi bir takıma dalsam diğer takım arkalar beni.
Helal.
Görüyorum ya. Oo, eli doğa bak bak. Oğlum bunlar dört kişi tepede. Oğlum artık bir pik yani dörtsünüz be.
Hayatta göstermiyorlar ya. Soluna dikkat et. Helal. Oy.
Son üç kişi ve hiç ses yok şu an. Gördüm.
O da seni gördü.
Allah'ım ya. Hiç piklemiyorlar, görüyor musun?
Bomba varsa yetişebilir belki buradan ama.
Bekle bekle. Hey, üçü de burada, görüyor musun?
Evet evet yatıyor. Eline sağlık.
Oğlum nasıl beklemek bu ya? Bir de üç yermiş ha.
Harbiden ya.
Ben ayrı ayrı takım sanıyordum. Ama güzel bir win kardeşim. Proxy vurdular ama intikamını aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yine dikkatli bir oynayış yaptık. Güzel bir maçtı. Öncelikle bir bakalım. Kaç puan verdi? yirmi dokuz yok. kırk bir puan verdi arkadaşlar. Bir çıkalım. Bakalım kaç kilimiz var toplamda.
Oho. Şimdi toplamda yirmi beş otuz iki kilimiz var arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ederim için. Böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir like atıp bir daha bulunursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay. Diğer videolarda görüşmek üzere bu arada.